Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün X P koridorunda Freya oynayacağım. Pikler bu şekilde. Karşımda Barats var. La oğlum Barats gelmesin dedik, Barats geldi ya. Ee. Sana söyleyeyim mi? Çarı eritmek abi çok zor. Gerçek anlamda da yani. Çarı eritirken kırk takla açacağım gibi duruyor. Abi çok seri bir şekilde iki level mi vurdursam kendime? İlhamını mı kullandım? De. Abi böyle böyle büyür ki bu. Bu ne la? Açıl la az bir şeycik. Açıl açıl. Az bir şey açıl da kafana çökeyim. Yani belli oldu, biz bununla böyle kardeş kardeş takılacağız gibi duruyor. Neyse ya, kardeş kardeş takılmaya ne gerek var. Gel hadi. Gelsene oğlum. Tamam, güzel, minyon kaçtı. Çok iyi abi. De acaba direkt zırh delmeyle mi başlasam bu Aragavat için? Aradaki sorun orada. Abi çünkü çok saçma oldu ya. Abi bunun şey süresini mi azalttılar? Lan yeteneği bir kez tıklıyoruz, ikinciyi görmeden yetenek kayboluyor. Bunların ormancısı hel, hel miydi? Oha, bir, bir sıfır bir olmuş. Çocuk. dört olayım da en azından ola ki olası bir fight'ta kafama çökerse ultiyi bastığım gibi çökerim. Ama adam adam görmüyorum ki ben. Gel. <laughs> Eyvallah. Lan ne oluyor? Çok güzel abi. İyi, ilk killimizi aldık çocuktan. Sanki pek Barats hakim değil gibi oynuyor. Ben mi acaba yanlış seziyorum anlamadım ama bir tık böyle çara yani hakim değil gibi oynuyor. Çünkü saldırıyorum. Direkt geçiyor bana, misillemesini kullanıyor. Change fazla zorlama acı. Bir yetenek daha sallarsa kombolayıp tek yersin. Anlamadım ama bakacağız. Zorla. Bok var.
Adam kaplumbağada. Gel. Gel bakalım Helcik. Gel. Gel. Vurun kafıra vurmuş gibi. Gel. Canımı az görüp nasıl da geliyorlar üstüme. Oğlum biz bu ilhamı boşuna almadık aslan parçası. Haberiniz olsun. Uf. Evet arkadaşlar, yüz otuz bir abone olduk. <laughs> Biraz komik bir rakam. Malum biliyoruz kutsal rakamımız falan. Ee, arkadaşlar şu rakamın cenabetliğinden beni kurtarırsanız memnun olurum. Yani bir tık yüz otuz iki, yüz otuz üç. Yani ben uzun zaman aralıklarla video atma sebebim arkadaşlar benimki belli. Yani şimdi yüz otuz bir aboneli bir kanalım ve ben diyorum ki yani abi diyorum birazcık şey olsun. Ee, nasıl söyleyeyim size? Yani millet izlesin diyorum. Abone falan da gelsin en azından. Yani o şekilde benim için daha iyi olacak. En azından kanalım falan büyür kafasındayım ben. Neyse işte abi. Ama abi yani izleyen kişiler oluyor sağ olsunlar. İzliyorlar, like atanlar da oluyor. Oynamamı isteyen, karakterleri isteyenler de oluyor. Zaten ben bunların hepsini söylüyorum sizlere. Yani abi oynamamı istediğiniz herhangi bir karakter varsa yazın. Ben çekinmeden oynarım sizler için zaten. Bundan yana yani bir sorun sıkıntım yok benim şu an. Yani hatta çekmeye de çalışıyorum. Attığım da çok olmuştur. Öl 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 öl. Çok güzel abi. Çok güzel. Oğlum Helkurt üstten ne istiyor? Öldü bu arada. Keserler bence. Helal abi. Ben bir kaplumbağa yaparım ya bu arada kendimce. Kimseye sana girdiği ettiği yok. Yani Gus gelirse veririm, gelmezse almaz.
Abi kalkanın güzelliğine baksana. Neyse işte arkadaşlar. Yani umarım arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Yani kanal çünkü ben şunu yapıyorum diyorum. Kanal birazcık büyüsün. Abone sayısı artsın. Ben ona göre zaten e, fazlasıyla daha çok video atmaya yönelirim. Çünkü benim ilk zamanlarıma e, herkes bakarsa arkadaşlar ben üst üste videolar atıyordum. Abi gelişim olmuyor. Şimdi yeni kanalım eyvallah, bazı şeyleri eksik yapıyorum. Yani ona da eyvallahım. Yani her türlü yoruma da açığım zaten kanalım açısından. Ya söylüyorum da diyorum abi yani söyleyin yani. Çekinmeyin yani şey yaparken. Of çok lan can çaldı. Ee, neyse abi ben geri çıkayım. Ya olmadı olmadı ama tabii ki de yani ben salmamaya özen gösteriyorum. Bir de bu aralar gene iş yoğunluğum başladı. İşte biliyorsunuz özel kurumda falan çalışıyorum zaten, söylüyorum ben bunu size. Vardı o tek yedi. Abi ulti yok ya. Ultim olsa çatır çutur oynayacağım da. Bakalım ultisizle nereye kadar gideceğiz. Gel la buraya. Çok güzel. Çok güzel. Ee, işte diğer personel izinli, işte yarın zaten bayağı erken gideceğim de eve. Eve diyorum, işe. Ee, o yüzden gene yani videoları bir tık aksattık gibi oldu. Yani istiyorum ki sizler için daha çok video atayım edeyim. Yani siz de eğer ki her seferinde söylüyorum arkadaşlar, videolarımı izlemek isterseniz sana abone olup like atmanız zaten bunun en büyük bana göstergesidir. Abi şunu hızlı hızlı alalım. Lan yan, la oğlum bir an elimde taşlaştır falan ha var sandım. Gittim yanlışlıkla ilhama bastım. Vay küçük Dino burada. Gel Dino Dino Dino. Abi üst koridordaki fight meselesi var hala anlamış değilim. Yukarıda deli fightlar dönüyor. Herkes stack falan mı toplamış, ne yapmış?
Hadi. Lan da haydi. Bir tanecik. Çok güzel. Vallahi arkadaşlar şu an oyun bir tık ortada gibi. Bir tek ben bozuyorum galiba şu oyunun krallarını. Çünkü malum abi bayağı şey olduk. Yani yedi dört sıfırlık bir skorum var. Şöyle erken lordluğumuzu da yaptık. Karşı rakip de iyi oynuyor. De anlamadığım şey şu. Abi bu Leslie'ye şey kasmaları adet falan mı olmuş? Hasım pençesi falan. Ben bunlara girerim bu arada. Fark etmiyor. Gelseniz hacı. Hadi be. Lan ben neyin... Abi dört bin iki yüz otuz yedi. Bak sen şu işe. O zaman kural belli. Önce bir zırh delme alıyoruz abi. Ondan sonra bir tane de hasım pençesi aldım mı? Artık misillemesi bana bu kadar vuramaz. Leslie de bu arada iyi vurmuş. Yani bu saçma sapan itemları. Ya şu, şimdi fırtınayı kafilim. Kritik ya vahşileri buna. Yani hasım pençesi abi yani. Ha, saldırı hızı yüzde kritik şansı. Ha, eyvallah güzel de. Benim hasım bir yani hasım çıkacağına gidip bir tane umutsuzluğun yani iki parçasını falan alması daha mantıklı olur. O yüzden söylüyorum yani. Şuradan bir pusu denemesi yapabiliriz. Abi burada beni yerler ya. <laughs> Şerefsiz. Yerimi belli etti. Abi benim steklerim de yok. Lan bırakın bir iki stek kasak. Heh, güzel. Çok güzel. August niye öyle bir artistik yapma gereği duydu onu anlamadım. Gel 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 gel. Gel. Oy oy oy. Leslie'ye iki tane vurdum. <laughs> Üçüncüyü vursam aşağıya yatıyormuş demek ki. De bitti mi maç? Sanmam be. Tutarlar. Yani girmeye değmez bu arada.
Evet tamam tamam, Gus orada. Sorun yok. Dua etti köpek için. Arkadaş. Abi salla salla. Havacı şimdi gireceğim, ağzının ortasına çökeceğim, göreceksin. Derken bak bu beni bozuyor abi. Bu beni çok bozuyor. Hacı. Bak burada kim var? Arkadan sarkmam gerekiyor benim. Şöyle oval bir şekilde abi gittim mi? Allah, Dino da burada. Heh. Çok güzel lan. Helal lan, adamsın. Helal. Bu kadar. Arkadaşlar bu birazcık kendimi size hatırlatmak için bir video oldu. E, umarım arkadaşlar yani size gösterdiğim fight hoşunuza gitmiştir. Karşımdaki rakip güçsüzdü. Yani daha acemiydi, çok belliydi. Onun dışında karşılıklı iki takımı da tebrik ediyorum. Güzel maç oldu. Özellikle yani Belerick yani beni yok etti zaten orada. Ee, vallahi yani hemen hemen herkes oynamış da global mi? Allah Allah. Global sıralama mı çocuk? Ee, ortam karışık. Neyse arkadaşlar, hayırlı geceler dilerim. Şu an saat sıfır kırk sekiz, sabah sekizinde iş başında olmam gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Bay bay.